Pardon.
Bir dakika!
Evet.
Siz Kazım Bey değil misiniz?
Evet, ta kendisi.
Ah ne güzel!
Güzel olan nedir?
Sizi görmek... Ne zamandır sizin bir resminizi yapmak istiyordum.
Benim mi?
Evet.
O halde ne duruyoruz? Hemen başlayalım, başlayalım, hemen başlayalım.
Ay yo, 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 şimdi olmaz. Yarın müsait misiniz acaba?
Her zaman müsaitim, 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 müsait.
O halde yarın görüşmek üzere, bay bay!
Güle güle. Yarın çok uzun bir zaman ama bekleyeceğim. Resim yapmaktan başka bir şey düşünmez misiniz siz?
Ne düşünmemi istiyorsunuz?
Ne mi? Aşkı.
Aşk mı? Aha, ne kadar romantik!
Bütün kadınlar benimle aşk yapmak isterken siz resim yapıyorsunuz. Olacak şey mi bu?
<laughs> Belki haklısınız ama unutuyorsunuz galiba, ben evli bir kadınım. <laughs> Hadi, hadi oturun da başlayalım, lütfen. Ah şöyle, alın pozunuzu.
Tini Gül. Tini Gül.
Merhaba.
Merhaba, nereye gidiyorsun?
Hiç eve.
Hadi atla biraz dolaşalım. Sonra bırakırım seni eve.
Ama geç kalırım.
Yok canım, çabuk döneriz. Hadi korkma, atla.
Hadi sevgilim. Bak hele, bak sen. <laughs> Hemen Minnoş'a telefon. Ah şekerim, o şoför değil bir canavar. Onu takip ediyordum, bir aralık durdu ve bir kızı arabasına aldı. Ama ne kız, ne güzel! Hele bir bacakları var, harika! Kızı arabasına aldı ve yallah ruh!
Dışarıda bir sürü işler çevirdiğini biliyorum Kleopatra. Ama bu kimseyi ilgilendirmez. Hatta beni bile ilgilendirmiyor. Alt tarafı bir uşak. Güle güle canım.
Tenigül! Neredesin be kızım? Neredeyse akşam olacak.
Anne! Anneciğim!
Ne oluyor, ne oluyorsun evladım?
Babam!
Ne olmuş babana?
Kahpe! Namussuz!
Baba!
Baba ha? Baba! Baba!
Dur bey, sakin ol. Ne oluyorsun?
Ne oluyorsun da ne demek? Nasıl sakin olurum? Ne arıyordun arabasında? Nereye gittiniz? Söyle!
Baba dur! Ne olur!
Dur, dur beyciğim, ne olur.
Nasıl dururum be, nasıl dururum? Namusum iki paralık oldu. Sen kızı çarşıya gönder, o Kazım denilen itin arabasıyla geçsin fingirdesin.
Ne? Aman doğru mu?
Doğru mu da ne demek? Gözlerimle gördüm. Bakışlarını hiç beğenmiyorum zaten. Muhakkak emeline nail olmuştur. Söyle, oldu değil mi? Oldu değil mi? Ha?
Oh kadın, sen yok musun sen ah? Durum nedir doktor?
Kızın artık bakire değil Kadir Efendi.
Ne? Bakire değil mi?
Maalesef öyle.
Oh, namussuz!